Türkiye'nin gururu Atiker. Sadece aracı, motoru ve çevreyi değil, Türk parasını da korur. Atiker, Türk malı teknoloji. Atiker sizindir, sizdendir.
Kınam yakıldı, canlar verildi. Bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu. Sana elveda diyemedim ki, sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum.
Nerede kaldı bu Burak?
Bırak. Gitmedi şey, Birkan'ın arkadaş, benim evli arkadaşım var Birkan, onunla şeyine gittiler. Evine gittiler onunla. Ne haber oğlum? İyiyim Kaan. Senden ne haber? Evet oğlum.
Kader yazıldı,
İşlerimi yoluna koyayım geleceğim. Gerçekten geleceğim oğlum. Üzülme oğlum. Söz veriyorum. Söz veriyorum seni o bakım evinden alıp evimize geleceğiz. Söz veriyorum. Evet oğlum.
vatan borcu.
İyi, nasılsın? İyi misin?
Sana elveda
Ben de ne yapayım işte. Efendim? Bugün mü? Bugün günlerden çarşamba.
Bugün neyin günü bilmiyorum ben. Ne? Ne? Unutmadım oğlum. Oğlum unutmadım. Küsme ne olur. Annenin ölüm yıl dönümünü unutmadım. Tamam unutmadım. Gideceğim. Tamam gideceğim. Ama unutmadım gerçekten, tamam mı? Tamam. Hadi öptüm, görüşürüz. Bay bay Kaan. Hadi bay bay.
Burak. Dışarıda misafirim var.
Kim geldi?
Geç bak.
Yarabbim, kim geldi? Alo? Efendim? Nasılsın Kaan? İyi misin oğlum? Evet. Bugün çok çalışıyorum oğlum. Tamam, hafta sonu. Gelmek istiyorsun ama çok çalışıyorum bugün. Şu an evdeyim zaten. Emniyete gideceğim biraz sonra. Tunç abinle Sinan abin seninle gözlerinden öpüyor. Tamam mı? Bunu da söylememi unutma. Söyleme demişlerdi bana. Söyle demişlerdi ama ben yine de söylüyorum. Tamam mı? Öptüm oğlum seni. Başka ne yapıyorsun? İyi. Yurt nasıl? Yaz tatili tabii bugün. Bu ay. Seneye başlıyorsunuz. Niye, bir yıl gecikmeli mi? Anladım. Tamam oğlum. Tamam. Evet. Ben de işte dolaşacağım. İşim bittikten sonra yanına gelirim istiyorsan. Tamam. Hadi öptüm, görüşürüz. Bay bay. Vay be. Sırf oğlumu benden çaldılar, aldılar, götürdüler yuvayı. Ama ben onunla konuşayım bir dakika.
Nasıl olsa konuşayım. Gelsin. Ya da ben onu alayım. Alo, iyi günler. Tekrar ben, evet, Burak Gökdeniz, evet. Kaan Gökdeniz, yani Kaan'ı alabilir miyim telefona? Evet, tamam. Teşekkür ederim, sağ olun, çok sağ olun. Alo, Kaan? Oğlum? Bir şey diyeceğim. İstiyorsan bugün ben seni alırım, emniyete gelirsin. Getiririm hatta. Orada konuşuruz. Tunç abinle Sinan abini de görürsün. Sonra ben seni tekrar götürürüm, tamam mı? Tamam aslan oğlum benim. Görüşürüz, bay bay. Hadi öptüm.
Bir filmin sonu gibi yaşıyorum seni. Eski bir yalnızlıktan ödünç almış gibi. Yasaklarım, günahlarım bırak bana kalsın. Eski bir çığlık gibi hala aklımdasın. Seni unutmama izin verme. İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz Misin? İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?
Zeynep aç kapıyı. Zeynep aç kapıyı diyorum sana. Bak konuşabiliriz. Aç şu kapıyı. Tamam. Sen nasıl istersen.
Her yeni güne senle başlamak varken neden ayrı düştük inan ki hiç bilmem.
Taç.az.
Benim için öylesine bir aşk değildi ki seninle yaşananlar ömrümde ilkti. Özledim gülüm, özledim seni. El ele olsak eskisi gibi. Özledim gülüm, özledim seni.